Ertuğrul Erdoğan'la bu senede devam ediyorsunuz. Güvendiniz koça. Nasıl buldunuz efendim bugün e, derbi mücadelesini izlediniz Sinan Erdem Spor Salonu'nda?
Şimdi tabii ki Ertuğrul Bey'e ve tüm teknik ekibimize bütün dallarda güvenimiz sonsuz. Zaten en ufak güvensizliğimiz olsa bizde ama sözcüğü yoktur. Yani güveniyoruz ancak demeyiz. E, tam olarak güveniyoruz. Yenilse de, yense de asla yalnız yürümeyecek hiçbir branş. Hep orada olacağız, onların yanında olacağız. Fakat tabii ki realiteler var, gerçekler var. Ee, Anadolu Efes değerli, bizi Avrupa'da da iyi temsil eden bir e, takımımız. E, bütçe farklarına baktığımızda biz iki milyon dolarla, onlar yaklaşık bizim on on beş katımız için bir değerli rakibimiz de aynı durumda. Biz onlara saygı duyuyoruz ama biz e, bütün branşlarda kendine yeter, otarşik bir e, yönetim tarzı, mali yapılanma içindeyiz. Ayrıca son e, Bankalar Birliği ile ayrı ayrı yaptığımız yeniden yapılandırmanın yeniden yapılandırmasında da amatör şubelere e, desteğin, e, amatör şubelerin kendine yetmesi bazında olmasını istiyorlar. Yani futboldan e, amatör dallara olan e, geçişin azaltılmasını, en az indirilmesini istiyorlar. Biz buna uymaya çalışıyoruz. Hatırlarsanız dört beş yıl önceleri otuz otuz beş milyon avro bütçelerden biz şu anda iki milyon avroya geldik. Bunun da yaklaşık bir nokta sekiz milyon avrosu zaten gerek iddia gerek federasyon destekli. Bunun için ben e, sevgili yönetici Oytun kardeşimize, ki bugün dedesi vefat etti, ona başsağlığı diyorum, ve Doruk kardeşimize, yönetim kurulundan Doruk Acar kardeşimiz, bizim büyük desteğini çok teşekkür ediyorum. Eski yöneticilerimize de, onlar da elinden geleni yaptı. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum ve sürdürüyoruz. Biz e, basketin ki Türkiye'de seyir gücü ve destek gücü en yüksek olan ikinci spor, yani futboldan sonra. E, bunun sürmesini istiyoruz. Federasyonun bu yönde attığı adımları destekliyoruz ve seyircili oynanmasını istiyoruz. Yani nasıl seyirci? Makul olan seyirci. Dün gördük Bayern Münih Sevilla maçı yüzde otuz seyircili oynandı. İnşallah da bir şey olmaz. Oradaki insanlara da bir şey olmaz. Türkiye e, spora, spor endeksli bir ülke. E, bir futbol dünyası ama ikinci olarak da basket dünyası var. Biz bu bağlamda Tivibu'ya da teşekkür ediyoruz. Tivibu'nun merkezi olan Telekom bizim aynı zamanda ana sponsorlarımızdan, stadımızın isim sahibi. Onun da sürmesini istiyoruz. En az bir beş yıl daha Sürmesini diliyoruz. Buradan sesleniyoruz Telekom'un değerli yönetim kuruluna, genel müdürüne. İnşallah Tivibu ve Telekom'un bu desteği sürer, artarak maddi olarak sürer.
Efendim gurur duyduk açıklamalarınızdan çok çok teşekkür ederiz. E şimdi Türk Telekom Stadı'ndan bahsedelim, derbiden bahsedelim. Sizi bulmuşken heyecanla beklediğimiz saatleri saydığımız bir derbi mücadelesi. Galatasaray gümbür gümbür başladı sezona. E, hem Süper Lig'de hem de Avrupa Arenası'nda neler söylersiniz efendim?
Vallahi Türk halkı biraz önce dediğim gibi futbolla yatan, futbolla kalkan bir ülke. Ve bu pandemi süreci maalesef insanları evde ve dar bir çerçevede tuttu. İnsanların haftada bir kendi takımıyla sevinmesi ya da kendi takımıyla üzülüp çarşambaya kadar üzülmesi vardı. Ki insanların üzüntüleri maalesef sevinçten fazla sürüyor. Yaratılış böyle herhalde. Sevinince salıya kadar sürüyor, üzülünce <laughs> çarşambaya, perşembeye kadar sürüyor. Bu değerli bir rakibimiz de olunca tabii artabilir. Ee, çok değerli bir derbi. Dünyanın sayılı derbilerinden, dünyada ilk beşe giren bir derbi. Bunun ila nihaya sürmesini, insanların bununla çok fazla üzülmemesini dilerim. Hem kendi açımızdan hem rakip açısından ve e, inşallah pazar günü dış faktörlerin, yani hakemlerin, efendim fiziki sağ, sakatlanma şartlarının en aza indiği, kıran kırana bir maç olmasını ve bu maçın hak edenin kazanmasını dilerim. Tabii ki bu hak edenin de Galatasaray olmasını yürekten dilerim. Ee, ve e, rakibimiz ne kadar güçlü, ne kadar düzgünse biz o kadar düzgün, o kadar güçlüyüz. İnşallah hayırlısıyla e, galip geleceğimiz bir derbi olur.
Efendim sizi bırakmadan kafalarda birkaç soru var. Kısa kısa onları sorabilir miyim? E, Belhanda ile ilgili Belhanda ile ilgili bir soru yöneltsem talipleri var mıdır efendim?
Basket dışına çıktık ama. Ee, her kızın kırk isteyeni olur, bir tanesi alır. Ee, ben bu bağlamda buralara girmek istemiyorum, izin verirseniz.
Tabii ki markanın satışıyla da ilgili herhalde aynı çerçevede olacak.
Ee, evet, izin verin, bunlara vermeyin.
O zaman efendim son olarak yüzde on seyirci kapasitesiyle oynanmasıyla alakalı bir açıklama vardı.
İstiyorum. Basket Federasyonu'ndan da rica ediyorum. Bugün belki bizim seyircimiz olsaydı yüzde o yirmi otuz belki bu kadar fark olmazdı. Tersi bile olabilirdi. Neden olmasın?
Çok teşekkür ederiz efendim değerli vaktiniz.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Sağ olun.